Eğer geçmiş sana bir mektup yollasaydı, okur muydun? Bir sabah antikacıdan rastgele aldığım eski bir kutuyu açtım. İçinde yıpranmış bir mektup ve tarih bin dokuz yüz on beş. Mektup Ali adında biri tarafından yazılmıştı. Savaşa gitmeden önce sevdiği kadına yazdığı son mektupmuş. Ama garip olan şu, bu mektubun gönderildiği yer benim yaşadığım sokak. Aynı apartman, aynı daire numarası. Tüylerim diken diken oldu. Bu sadece rastlantı olamazdı. Araştırmaya başladım. Nüfus kayıtları, arşivler, eski komşular derken mektubu yazan Ali'nin gerçekten burada yaşadığını öğrendim. Ve o kadın, Zehra, mektubu hiç almamıştı. Çünkü Ali cephede şehit düşmüştü. Bir asır geçmişti ama mektup sonunda ait olduğu yere ulaşmıştı. Ben o mektubu çerçevelettim ve Zehra'nın torununa teslim ettim. O an gözyaşlarını tutamadı. Çünkü yıllardır dedesinin sessizliğine bir anlam arıyorlardı. Belki de bazı mesajlar zamanında ulaşmaz. Ama kalpten çıkan bir söz bir gün mutlaka yolunu bulur. Gerçek bir hikayeydi bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutma. Story Clash'te yeniden görüşmek üzere.